Düzce Valisi Selçuk Aslan, Gümüşpınar Mehmetçik İlkokulu'nu ziyaret ederek öğrencilerle bir araya geldi. Ziyaret sırasında okul yetkililerinden eğitim durumu hakkında bilgi alan vali, öğretmenlere ve öğrencilere yeni eğitim öğretim yılında başarılar diledi. Ziyaret esnasında bir öğrenci Vali Selçuk Aslan'ın kulağına "Ben inek sağmayı biliyorum" dedi. Tebessüm eden Vali Aslan, "Bunu tüm arkadaşlarına öğret. İlk defa inek sağmayı tecrübe etsinler" dedi. Vali Aslan ziyaret sonrası, "Bugün ziyaretine gittiğim Gümüşpınar Köyü Mehmetçik İlkokulu'nda edindiğim çok gizli bir bilgi var. Bu bilgi bize tebessüm ettirdi. Çok güzelsiniz çocuklar. İyi ki varsınız çocuklar. Ömrünüz uzun, yolunuz açık olsun" dedi.
Vallahi tebrik ediyorum seni o zaman. Yani o bilgiyi ben bilmiyorum açıkçası. Tüm arkadaşlarına öğretir misin bunu? Tamam, bunun sözünü de alalım.
İneği buraya getirmen lazım ama Tahir, nasıl öğreneceğiz?
Öğretmenim, niye buraya gelmesi zahmet olur da sınıfın hepsi ineğe gidebilir. İkinci dönem azıcık biraz daha büyümüş olurlar. Hakimiyetleri de artar. İnek görsünler en azından. Gerçi burası biraz daha mümkün.
Evet, biraz daha müsait onları görmeleri için.
Evet. İlk defa bir inek sağmanın tecrübe edilmesi çok anlamlı.
Son dönemde Düzce'de turizm alanında faaliyet gösteren ve Düzce Belediyesi iştiraki olan Beltur AŞ'nin çalışanlarının maaşlarını ödeyemediği yönündeki iddialara şirketin yönetim kurulundan cevap geldi. Düzce Beltur AŞ'den yapılan yazılı açıklamada maaşlarının zamanında ödendiğine dikkat çekilerek Düzce Beltur AŞ olarak kurulduğumuz günden bugüne kadar Düzce'de hem turizmin gelişmesi adına hem de şirketimize bağlı tesislerin kaliteli hizmet sunması için mesai arkadaşlarımızla birlikte gecemizi gündüzümüze katarak Düzce Belediye Başkanımız Sayın Doktor Faruk Özlü'nün vizyonu ve talimatları ile çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Kalite anlayışımızdan ödün vermeden en iyi hizmeti sunmak için çıktığımız bu yolda mesai arkadaşlarımızın yani çalışanlarımızın bizim için ne kadar değerli olduğunu farkındayız. Ancak kamuoyunda bazı siyasilerle gazeteci ve vatandaşların şirketimizle ilgili son günlerde ortaya attığı iddialara karşın bu açıklamayı yapmak zorunda hale gelmiştir. Kamuoyunda asılsız iddialara Düzce Beltur AŞ'nin maaşları ödeyemediği, zarara uğradığı yönünde algı oluşturmaya çalışanların maksatlı ve yolunda giden hizmetleri aksatmaya çalışmaktan başka bir amacı olmadığını üzüntüyle izliyoruz. Bu çerçevede başta söylediğimiz gibi çalışma arkadaşlarımızın bizim için değerli olduğunun ne kadar farkındaysak, çalışmalarının karşılığı olan maaşların da zamanında yatırıldığını, çalışma arkadaşlarımızın mağdur edilmediğini bildirmek isteriz denildi. Düzce Belediyesi İtfaiyesi toplumun her kesiminde yangın güvenliği bilincini arttırmayı amaçlayan çalışmalarını sürdürüyor. Sağlık kurumlarının yangın güvenliği seviyesini arttırarak olası tehlikelere karşı daha hazırlıklı olmalarına katkı sunmak, aynı zamanda sağlık çalışanlarının yangın anında hızlı ve etkili bir şekilde müdahalede bulunabilmeleri için gerekli bilgi ve becerileri kazanmalarını sağlamak amacıyla eğitimler ve tatbikatlar düzenlendi.
Kadar Dakikada 400 litre ve dakikada 6 tona kadar işleyebilen bizim su tabancaları dediğimiz turbolanslarımız var. Alevi vereceğiz, yakmaya çalışacağız. Mazotu yakamayacağız. Sonra benzin koyacağız, bir anda parlayacak. Aslında söylediklerimizi şu an burada ufak bir testle gerçekleştireceğiz. Yaklaşmadan bak. Dibine, önüne, tamam. Dumandan yakacağım. Yani ateşi tavaya değdirmeyeceğim. Çıkan dumana tutacağım. Gaz yanmasını da göstermiş olacağım. Tamam.
Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü tarafından Düzce'nin marka şehri haline getirilmesi için başlatılan çalışmalar çerçevesinde coğrafi işaretli ürünlerin ülke ve dünya ölçeğinde hak ettiği değeri elde etmesi adına atılan adımlar başarılı şekilde sürdürülüyor. Düzce Belediyesi İştirak Şirketi Bahçeşehir Yönetim ve Site Hizmetleri AŞ'nin organize ederek daha önce Aziziye Merkez Pazar yerinde kurulan Kestane Pazarı'nın Hamidiye Modern Pazar yerine alınmasıyla başlayan süreç ilk haftasını tamamlarken üreticilerin de yüzünü güldürdü. Her çarşamba ve pazar günü haftanın iki günü hizmet verecek şekilde hazırlanan Kestane Pazarı, parakende ve toptan satışların sağlıklı, nezih, hijyenik ortamda yapılmasını sağlayacak. Düzce Emniyet Müdürlüğü Trafik Tescil ve Denetleme Şube Müdürlüğü ekipleri kent merkezinde çeşitli noktalarda trafik denetimlerini sürdürüyor. Yapılan denetimlerde yüksek sesle çevreyi rahatsız eden sürücülere ceza işlem uygulandı. Araçlardaki müzik cihazlarını kamu huzurunu bozacak şekilde kullananlar ve gürültü çıkaran araç sürücülerine yönelik yapılan denetimlerde sürücülere 692.50 TL ceza işlemi uygulandı. Kaza Anadolu Otoyolu'nun Bolu geçişinde Batı gişeleri mevkiinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre İstanbul istikametinde seyreden sürücüsünün ismi öğrenilemeyen 68 HK 414 plakalı cip arıza yaptı. Arıza yapan aracın sürücüsü cipi emniyet şeridine park etti. Aynı istikamette seyreden Cengiz K idaresindeki 28 ACF 935 plakalı tır sis sebebiyle görüş mesafesinin azaldığı yolda emniyet şeridindeki cipi fark edemedi. Tırın çarptığı cip metrelerce sürüklendi. Adeta hurdaya dönen cipin içerisindeki 3 kişi yaralandı. Durum 112 acil çağrı merkezine bildirildi. İhbar üzerine bölgeye sağlık, polis ve jandarma ekipleri sevk edildi. Kazada yaralanan vatandaşlar itfaiye ve sağlık ekipleri tarafından araçtan çıkarıldı. Ambulansta ilk müdahalesi yapılan yaralılar hastaneye sevk edildi. Kazayla ilgili olarak inceleme başlatıldı. Bolu'da sabah saatlerinden itibaren kent merkezinde ve yüksek kesimlerde yoğun sis etkili oldu. Özellikle D100 Karayolu Bolu Dağı kesimi, Yumrukaya, Abant Kavşağı, Elmalık, Bakacak, Seymenler, Karanlıkdere, Bıçkıyanı, Sarıçökek bölgesinde sis sebebiyle sürücüler zor anlar yaşadı. Görüş mesafesinin yer yer 30 metreye kadar düştüğü Bolu Dağı'nda sürücüler takip mesafelerini korumaları ve hız yapmamaları konusunda ışıklı tabelalar ve polis ekipleri tarafından uyarıldı.
Ankara'da Bolu rüzgarı esiyor. Bolu'nun yöresel ve kültürel öğeleri Başkent Millet Bahçesi'nde düzenlenen tanıtım günlerinde vatandaşın beğenisine sunuldu.
Bir peçete alabilir miyim abi? Bu ne? Su böreği değil ama.
Okul yararına tavuk ekmek 50 lira.
Ankara'da Çukurambar'da ve Sincan'da iki tane hastanemiz mevcut. Hastane olarak ve Bolu Koru Otel olarak bu fuarda yer alıyoruz. Bolu'muzun özellikle gastronomi yönünde lezzetlerini, otelimizin imkanlarını buradaki Ankara'daki değerli dostlarımıza aktarıyoruz. Tabii fuara gerçekten sizlerin de gördüğü üzere çok yoğun bir katılım var. Biz de özellikle bunu bir fırsat bilerek tüm değerli dostlarımızı, iş ortaklarımızı ve kontaklarımızı bu güzel fuar alanına davet ettik. Havanın da çok güzel olduğu bir döneme denk geldi. Şu anda Bolu tanıtım günleri. Dolayısıyla sizin aracılığınızla tüm dostlarımızı, özellikle Ankara'da yaşayan ve Bolu'yu merak eden, Bolu gastronomisini, otelimizi yakından takip eden ve bilgiler almak isteyen dostlarımızı bu fuara davet ediyoruz.
Hendek ilçesi Çobanyatak Mahallesi'nde ikamet eden Nagihan Denkler 28 Şubat 2023 tarihinde çıkan tartışma neticesinde kasıklarından vurulan 23 yaşındaki oğlunu cinayete kurban verdi. Kızıyla tek başına oğlunun hatıralarını biriktirdiği evde yaşayan Denkler, geçtiğimiz haftalarda tarlada çalıştığı esnada evinin alev alev yandığını öğrendi. Denkler alevler içinde kalan evini çaresizce izlerken oğlundan geriye kalan tüm hatıralarıyla yaşadığı yuvası yanarak kül oldu. Bir eşyasını bile kurtaramayan Denkler, evinin yanışını boğaz düğümleyen haykırışları saniye saniye cep telefonuyla kaydedildi.
Her şeyim evdeydi ya. Bütün her şeyim evdeydi. Oğlum gitti.
Ama daha yanaşma ya. Abla. Bundan olacak iş değil. Sen bırak onu.
Gitti evim. Her şeyim gitti.
Bütün hatıralarım gitti. Keşke gelmeseydim, keşke gelmeseydim. Keşke olmasaydı. Her şeyim evdeydi ya. Her şeyim evde. Her şeyim yandı, <laughs> her şeyim gitti. Bir kimse itfaiye çağırmadı mı ya? Abi <laughs> gitti evi. Evin altındaki odunlara tut. Ergen gitti zaten. Gitti evim gitti. Evim gitti. Evim gitti. Hatıralarım gitti. Hatıralarım gitti. Oğlumun hatıraları gitti.
Abla abla.
Ha.
Yanaşma bak gel. Gel yanaşma abla.
Kim buranın muhtarı Bahattin mi?
Benim hat değil, hat yok onda.
Bravo, Hasan abi çekti.
Neden ateş aldı hala?
Telefonu şarja
Gel bak gel.
Sen nerelisin?
He? Neyin var mı? Hiç kimsen yok.
Gelir de can Çok çok çok.
Bayağı eşyan vardı demek.
Hesapsız eşya.
Bunlar şimdi tesbih
Fırçalarım buram bitti. Ablam verdi bana kıyafet.
Fındıklı temizleyeyim dedim. Benzin yağı almıştım.
Bayağı fındığını değil mi?
Yok. Ya bu ahırda kalırım ama kimsenin evinde kalmam. Anladın mı?
Burada kalırım ya.
Yani demek istediğim anla yani. Ben kimsenin evinde yok.
He.
Bu ayın 16'sında doğum günüm.
Ekim'in mi?
Eylül'ün.
Eylül'ün mi?
Bunlar oğlumun CD'leriydi.
Bu neymiş?
Bir tek bunlar kalmış. Buradaydı. Bütün her şey.
Sen Ahmet'in nesisin?
Kardeşim. Bahçeye giderken telefonumun şarjı bitmişti. Akşam takmamışım. Şarja takayım dedim. Güncelleme gelince telefon ısınıyormuş. Telefon ısınıyormuş. Isınmış, masanın üzerine koymuştum. Oğlumun çalışma masası vardı buzdolabının yanında. Buzdolabının fişi de aynı fişte takılı, üçlü prizde. Onu da ona takınca demek o şey patladı mı, ateş mi çıkardı, nasıl oldu bilmiyorum. Ben geldiğimde tarladaydık biz. Öğle ezanı okunuyordu. Kapıyı kilitledim, çıktım. Tarlaya indik. Ablamla bir baktım geldi. Telefon geldi abime. Nagihan'ın evi yanıyor diye tarlanın dibinde, abim de orada çalışıyordu. Geldim ki baktım alev ateş. Kurtaracak bir şey yok. Eve giremiyorum. Ateşten giremiyorum. Her yer tutuşmuştu. Her şeyim gitti. Bütün her şeyim yani bir çöp, bir ayakkabı, bir şey hiç kurtaramadım. Bir çantamı kurtaramadım yani. Hani bir cüzdanımda oğlumun resmi vardı. Hani onu bile kurtaramadım. Hiçbir şey kurtaramadım ya.
Son bir hatıralar.
Oğlumu vurdular. 1,5 yıl oldu. Bütün oğlumun hatıraları, onun aldığı koltuk takımları falan vardı. Onun aldığı TV ünitesi vardı. Onun aldığı şey, onun çalışma masası vardı. Onun iş yeri, ofis masası vardı. Yani her şey. Onun eşyaları, kıyafetlerini bir gün önce koklayıp ağlamıştım. Bütün montlarını falan çıkarttım. Evi temizledim. 3 gündür evi temizliyordum. Babamın yattığı battaniyeyle yatıyordum ben.
Bir
Annem zaten ben küçükken öldü. Babama bağlanmıştım. Babamdan sonra oğluma bağlanmıştım. Oğlum da gitti.
Aynısını isterim ama aynısını mümkün değil kimse bana yap.
Yangın Rüstempaşa Mahallesi Gezmiş Sokak'ta bulunan bir restoran binasında meydana geldi. Yapımı devam eden restoran binasında iddiaya göre kaynak makinesi ile çalışıldığı sırada yangın çıktı. Durumun haber verilmesi üzerine bölgeye itfaiye, sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Adrese ulaşan itfaiye ekiplerince yangın kontrol altına alınarak söndürüldü. Alevlerin binaya sardığı anlar ise cep telefonu kamerası ile saniye saniye kaydedildi. Maddi hasarın meydana geldiği yangına ilişkin olarak inceleme başlatıldı.
Kim bu abi? Süleyman abi mi?
Sakarya'nın Adapazarı ilçesi Orhan Gazi Caddesi üzerinde meydana gelen olayda trafiğin yoğun olduğu saatlerde hastaneye vaka yetiştirmeye çalışan ambulansa sürücüler fermuar sistemiyle yol verdi. Ambulans şoförünün dikkatli sürüşü sayesinde herhangi bir olumsuz durum yaşanmadan vaka hastaneye sevk edildi. Bu örnek davranış trafikte acil durum araçlarının zamanında ve güvenli bir şekilde yol vermenin önemini bir kez daha gözler önüne serdi.
Edinilen bilgiye göre 1 Ekim Pazartesi günü Adapazarı Solaklar Mahallesi'nde ikamet eden AB'nin tarlasından 2000 adet mısır koçanı çalındı. Aynı gün Pamukova ilçesi İsabalı Mahallesi'nde yaşayan MK'nın tarlasından da üzüm çalındı. Hırsızlık ihbarı üzerine Cumhuriyet Savcılığı koordinesinde jandarma ekipleri harekete geçti. Ekiplerce gerçekleştirilen teknik ve fiziki takibin ardından hırsızlığı CD ve EK isimli iki şüphelinin gerçekleştirdiği tespit edildi. Şahıslar jandarma ekiplerince yakalanarak gözaltına alındı. EK isimli şahıs tutuklanarak cezaevine gönderilirken silahla tehdit suçunda kullandığı tüfeği muhafaza altına alındı. Çaldığı mısır koçanlarını iade eden CD ise bedelini de ödemek şartıyla sevk edildiği adli makamlarca serbest bırakıldı.